Fıkıh usulünde kitabın hükümlere delaleti başlığı altında şunlar ifade ediliyor. Hiç şüphesiz kitabın aslına uygun olarak bize ulaşmış olduğu kesindir. Çünkü daha önce belirttiğimiz gibi o tevatür yoluyla bize ulaşmıştır ve mütevatir nakledilen şeyin doğruluğu hakkında kesin bilgi sağlar. Şu var ki Kur'an'ın hükümlere delaleti bazen kat'i bazen zanni olabilir. Bu da kitabın lafızlarında ihtimaliliğin bulunup bulunmayışına göre değişir. Şayet kitaptaki bir lafız birden fazla manaya ihtimalli değilse kitabın hükme delaleti kesindir. Miras ve hadlerle ilgili ayetlerde yer alan has lafızlar böyledir. Mesela ezzaniyetü vezzani feclidü külle vahidun minhüme ayetindeki ifadeler kat'idir. Bu konularda herhangi bir yoruma mahal yoktur.
Şimdi bakalım mezhepler gerçekten burada söyledikleri gibi yapıyorlar mı? Buna zina örneğini verelim. Zina cezası örneğini verelim. Allahü Teala En'am suresinin 90. ayetinde ki o ayeti, o sureyi Mekke'de indirmiştir. Nebimize bir emir veriyor. Yani 18 tane Nebinin isimlerini sayıp hepsine kitap ve hikmet verildiğini, onların soylarından gelenlere de, babalarına da ki Adem Aleyhisselam'dan itibaren babaları deyince Adem Aleyhisselam'a kadar çıkıyor. Hepsine kitap ve hikmet verildiğini bildiriyor. Diyor ki اُلَٰئِكَ الَّذ۪ينَ هَدَ اللّٰهِ, onlar Allah'ın rehber verdiği kişilerdir. فَبِهُدَاهُ مُهْتَدِي, onların rehberlerine uy. Yani kitaplarına uy. Zaten Allah Kur'an-ı Kerim'i de Bakara suresinin başında rehber diye tanımlıyor. Şimdi dolayısıyla bir gün Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme zina etmiş iki Yahudi geliyor. Onlar Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inen şeriatta bir şey olacağını, hükümlerde bir kolaylaştırma olacağını biliyorlar. Çünkü Allahü Teala'nın nesihle ilgili bir kuralı var. Bakara 106. ayette diyor ki bir ayeti nesheder ya da unutturursak onun daha hayırlısını ya da dengini getiririz. Yani şimdi Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin çok büyük bir nesih bir yerden bir bilginin bir başka yere aktarılmasıdır. Türkçe'de ona istinsah da denir, istinsah da denir.
Allahü Teala bütün nebilerine indirdiği kitapları ortak hükümlerle indirmiş ama ufak tefek farklılıklar koymuştur. O farklılıklar da daha iyisiyle nesih olarak, yani hükümlerde bir hafifletme olur. İşte o umutta onlar da bunu bildikleri için geliyorlar Resulullah'a. Resulullah da mecburen Kur'an-ı Kerim'de henüz zina ile ilgili bir hüküm inmemiş. Mecburen gidiyor Beyt-i Midras'a, yani onların Yahudilerin bulundukları, ulemasının bulunduğu yere Tevrat'ta bu konudaki hüküm nedir diyor. Bir sürü aralarda şeyler geçiyor. Tevrat'taki cezanın recim olduğunu öğreniyor ve o ikisine recim cezasını uyguluyor. Daha sonra şeylere de bazı Müslümanlara da recim cezası uyguladığına dair ayet var. Rivayetler var. Ayet yok. Tabi ayet En'am suresi 90. ayetin gereği olarak. Çünkü Tevrat'ta recim cezası var. İncil'de de recime işaret eden rivayetler var. Sonra Nisa suresinin 15. ayeti iniyor. Allahü Teala orada diyor ki kadınlarınızdan zina yapanlara karşı sizden 4 şahit getirin. Onlar şahitlik ederlerse ölünceye veya Allah onların lehine bir yol açıncaya kadar o kadınları evlerinde tutun. Zina etmiş, şahit getiriliyor. Ölene kadar kendi evinde kalıyor. Taşlanarak öldürmekten çok daha kolay bu. Çok daha güzel. Ama onunla değil, Allah yani ya ölene kadar ya da Allah bir yol açana kadar. Bir yol açana kadarsa demek ki Allahü Teala bir hafifletici hüküm getirecek burada. Ondan sonra da şunu söylüyor Cenab-ı Hak bu ayetin devamında. Diyor ki o şeyi vellezâni ye'tiyânihâ minkum, o şeyi suçu işleyen kadın ve erkeğe eziyet edin. Eğer tevbe eder ve durumlarını düzeltirlerse eziyetten vazgeçin. Dolayısıyla erkeğe verilen ceza sadece utanmıyor musun diye eziyet cezası, kadına verilen ceza eziyetle birlikte hapis. Niye? Kadının zina ettiği şahitlerle tespit edilmiş olan bir kadın dışarıya çıktığı zaman ahlaksız insanlar onun peşini bırakmayacağı için Cenab-ı Hak onu orada korumaya altına almış. Sonra Allahü Teala hani Allah bir yol açıncaya kadar diyor. O yolu açtığını da biz Nur suresinden öğreniyoruz. Burada Nur suresinde Allahü Teala diyor ki Ezzaniyetü ve zani, zina eden kadın ve zina eden erkek diyor orada. Bakın şey demiyor. Bakın niye kadınla başlıyor? Çünkü kadın hapiste bir yol açıncaya kadar. Zina eden kadın ve zina eden erkek. Tabi burada elif lamlı olduğu için de öncelikle o zina eden kadını şey yapar. Onunla birlikte zina eden erkek öncelikle kastedilir. Sonra diğerleri de o kapsama girer. Onlardan her birine 100 celde vurun. Celde cilt kelimesinden, yani kamçı diyelim. 100 kamçı vurun. Cildi ciddi anlamda acıtır ama yara bırakmaz ve herhangi vücutta bir sakatlık meydana getirmez. Şimdi diyor ki orada şey yapmayın, Allah'ın dininde onlara karşı bir şey acıma tutmasın ve bunlara verilen bu cezaya müminlerden bir grup da şahitlik etsin, gözleriyle görsünler. Bu böyle olduğu zaman da artık daha başka hiç kimse zina işlemeyi aklından bile geçirmez. Ben mesela İstanbul Müftülüğü'nün, İstanbul'un fethinden Cumhuriyet'in kuruluşuna kadar olan İstanbul Müftülüğü diyorum, İstanbul Mahkemelerinin arşivini 20 yıl kadar idare ettim ve bir tek zina olayını hatırlamıyorum. Çünkü bu şey insanları bu suçtan kaçırıyor. Bundan sonra şimdi bakın bugün mezheplerin tamamında usulü fıkıhta diyorlar ki biz Kur'an'a uyarız. Bakın ayetler ne kadar açık. Mezheplerin tamamı recim cezası uygular. Ayetler bu kadar açık olduğu halde hatta şeyde Nur suresinin ilk ayetinde Allahü Teala der ki bu bizim indirdiğimiz ve hükümlerini farz kıldığımız bir suredir diyor. Kesin hüküm ifade ediyor. Sonra bakın şöyle bir ayrım yaparlar. Derler ki eğer evliler zina ederse recim cezası uygulanır. Bekarlar zina ederse 100 kırbaç cezası uygulanır derler. Peki siz bunu nereden çıkarıyorsunuz? Bakın Kur'an-ı Kerim'de evlilerin de yani Allahü Teala Kur'an'da ayrıntılı bir şekilde açıklamadığı hiçbir şeyi bırakmamıştır. Her şeyi açık ve net bir şekilde ortaya koymuştur. Nisa suresinin 25. ayetinde şöyle diyor Allah Teala, içinizde mümin olan iffetli hür kadınları nikahlayacak kadar varlıklı olmayanlar hakimiyetiniz altında olan mümin esir kızlarınızı nikahlayabilirler. İmanınızı en iyi bilen Allah'tır. Hepiniz birbirinizdensiniz. Onları iffetli olmaları, bakın mümin esir iffetli olmaları, öyle cariye ile cinsel ilişki diye bir şey asla yoktur. Nikahsız ilişki asla olamaz.
iffetli olmaları, zinadan uzak durmuş ve gizli dostlar edinmemiş olmaları şartıyla ailelerin izniyle nikahlayın ve mehirlerini kendilerine verin. Marufa uygun bir şekilde verin. Mehir de o esir kadının kendine verilir. Ondan sonra evlendikten sonra diyor, bu esir kadın evlendikten sonra zina ederse esir kadınlar, onlara verilecek ceza evli hür kadınlara verilen cezanın yarısı kadardır diyor. Evli hür kadınlara verilen ceza 100 kırbaç. Yarısı ne olur? 50 kırbaç olur. 50 kırbaç. Bakın bunlar evli. Ve bir başka ayet var. Orada da Allahü Teala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin eşleriyle ilgili olarak şey yapıyor, hükmünü beyan ediyor. O da şeyde Ahzab suresinde, orada da şöyle diyor Allah: Ey Nebi'nin hanımları, sizden kim ispatlanabilir bir zina yaparsa, yani dört şahitte ispatlanabilir bir zina yaparsa, zina cezası onun için ikiye katlanır diyor. Ne olur? Nebi'nin eşleri zina yaparsa 100 kırbaç yerine 200 kırbaç olur. Bu Allah'a kolaydır diye bitiyor. Ahzab suresi 30. ayette Allah bunu söylüyor. Bakın evliler, yani hiç taşlanarak öldürmek olsa bunun ikiye katlanması mümkün mü? Öldü, tekrar diriltelim, bir daha öldürelim. Bu mümkün değil. Peki taşlanarak öldürmenin evli olan cariyelere, diğer evli kadınlara verilen cezanın yarısı verilecek diyor Allah. Nisa suresi 25. ayette. Peki diğer evli kadınlar taşlanarak öldürülüyorsa bunlar da yarısı öldürülüp yarısı sağ mı bırakılacak? Bakın o kadar açık ve net Cenab-ı Hak bu zina cezasını anlatıyor ki, ama mezheplerin hiçbirisini bunlar ilgilendirmez. Evli olsun, bekar olsun, zina cezası 100 kırbaçtan ibarettir. Evli bekar ayrımı yoktur. Ama bu usulü fıkıhta diyorlar ki biz Kur'an-ı Kerim'in açık hükümlerine uyarız. Peki bunların açık olmadığını söyleyecek bir tek insan yeryüzünde bulunabilir mi? Biz böylece bu işin de sonuna gelmiş olduk. Burada da usulü fıkhın herhangi bir güvenilirlik tarafının olmadığı ortaya çıkmış oldu.